Merhaba güzel insanlar, Sihirli Tarot kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, ileri seviye enerji terapistiyim. Aynı zamanda değişim dönüşüm rehberliği yapmaktayım. Kolektifin ve bütünün hayrına alan açmak için farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ve alan okumalarıyla karşınızdayım. Bu videomda Koç burcuna niyetle önümüzdeki bir aylık sürecin para enerjilerine bakacağız. Bakalım Koç burçlarının önümüzdeki bir aylık süreçte parayla ilgili konularda alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler ve potansiyeller nelermiş hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Yukarıya açtığım kartlar potansiyeller hakkında konu başlıklarını verecek. Aşağıya da destekleyici enerji kartları açıyorum ki açılım daha detaylansın. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Kolektifin alanındaki enerjiler, en baskın enerjiler her neyse kartlarımın alanına da o enerjiler yansır. Bu sebeple lütfen uyanı alıp uymayanları iptal edelim. Önemli olan bu açılımları yapma sebebim farkındalık yaratan cümlelere, kelimelere denk gelmek ve şu an hayatımızın dinamiklerinde belki yaşadıklarımıza ışık tutacak bir cümleye rastlamak ve alanı şifalandırmak. Sihirli frekansın yüksek titreşimli enerjileri aktif olduğu için açılım olduğu süre boyunca da burada çıkan negatif enerjileri hiç dile getirmeden süpürüp atalım istiyorum. En doğru sezgilerle, en doğru rehberliği Koç burçlarının önümüzdeki bir aylık para açılımı için vermeye niyet ediyorum. Bakalım neler varmış Koç burçlarının gündemlerinde potansiyel olarak parayla ilgili konularda. Evet, hiç burada gelmiş. Evet, bir tane para kartımız var. Bakalım neler gelecek Koç burçlarının. Oh be, Çağların şifacısı kartı geldi. Çünkü şurada birazcık zorlayıcı etkiler var ve merkezde geldi. Çok sevindim Koç burçları. Hadi bakalım, güzel kartlar gelmeye devam etsin. Aynı zamanda duygu kartları da geliyor. Dur bakalım neler olacak. Cehennemin kapıları. Evet, şimdi neler olduğunu az çok anlıyoruz. Evet, Koç burçları önümüzdeki bir aylık süreçte parayla ilgili konularda gündemlerimiz nelermiş bir bakalım.
Şimdi öncelikle para üçlüsü kartıyla açtık. Para açılımı zaten. Koç burçlarının içerisinde belki yakınlarıyla, belki arkadaşlarıyla bir kişi, birkaç kişi, iki kişi, üç kişi gibi belki birinden rehberlik de alıyor olabilirler. Bir antrenman, sanki yaptıkları işten farklı bir işe geçişle ilgili bir ön hazırlık çalışması gibi bir çalışma içerisinde olan Koç burçlarının enerjileri buraya yansımış. Belki 3 ay, belki 6 ay gibi bir süreçtir uğraştığınız farklı bir para kazanma yöntemi. Yani şu an yaptığınız işten farklı bir para kazanma yöntemiyle ilgili gündemleri olan Koç burçları olabilir. Bu herhangi bir yeteneğe, ustalığa veya öğrendiğiniz yeni bir şeyle ilgili veya yaptığınız işi farklı bir versiyonla sunmak gibi bir şey olabilir. Enerjisi çok temiz gözüküyor ve hemen yanında güç kartı geldiği için bu belki de sizi güçlendirecek bir atılım olabilir. Arka planda bir henüz hazırlık aşamasında, bu hazırlık aşamasında olan işi de 3 ay gibi bir süreçte hayata geçiriyor olabilirsiniz sevgili Koç burçları. Düşünceniz öyle olabilir ve enerjisi de temiz. Dolayısıyla kısa sürede hayata geçecekmiş gibi gözüküyor. Başarılı gözüküyor çünkü bu atılım. Yine parayla ilgili konularda güçlenecek olan Koç burçları olduğu gibi güç kavgaları içerisinde kendisini bulacak olan Koç burçları da olabilir. Veya bulundukları yeri beğenmeyip daha da güçlenme, parayla ilgili daha da güçlenme enerjisinde olacak Koç burçları da olabilir. Bunun iki yönü var. Olumlu yönü ve olumsuz yönü de var bu açılımda bu kartın. Bir güç zehirlenmesi yaşama riski olan Koç burçları da var. Yerini güçlendirmiş, sağlamlaştırmış ve hayata güvenle bakan Koç burçlarının enerjileri de var. Ekim ayı içerisinde bu iki enerji de sizi ara ara yoklayabilir. Yani bazen çok güçlendiğinizi hissedip o güç zehirlenmesinin içinde bulabiliriz kendimizi. Bazen de yerimizi güçlendirdiğimiz için parayla ilgili konularda belki çok sağlam anlaşmalar yapacak, çok güçlü bağlantılar kuracak veya güçlü kişilerin desteğini alacak, parasal konularda, maddi konularda güçlü kişilerin etkilerini alacak veya burada sizi kuzu formunda görüyorum. Acemi olduğumuz bir konuyla ilgili o işin duayeninden ya da çok tecrübeli birisinden bir danışmanlık, bir destek alacak, bir güç birliği yapacak bir durumda ay içerisinde mümkün. Eğer böyle bir potansiyeliniz varsa o destekleri alabileceğinizi söyleyebilirim. Gündeminizde bu konular varsa ve acaba destek alır mıyım diye düşünüyorsanız bu potansiyeller alanda çıkmış. Yine Koç burçları ile ilgili buradaki bir hazırlık süreciydi. Yani 3 ay 6 aydır yapılan bir hazırlık süreciydi ama buradaki Bu ayın içerisinde belirecek, yani bu videoyu siz izledikten sonra bir aylık sürecin içerisinde belirlenecek yeni bir parayla ilgili yeni bir başlangıç enerjisi var. Ancak kılıç ası formunda geldiği için zorlu bir başlangıç olabilir. Ve bu zorlu yola ben bu zoru başarırım, siz de başlangıçta onun zor olduğunu görebilirsiniz ama başarırım, yaparım diye o işe birdenbire hiç düşünmeden, araştırmadan girişebilirsiniz. Fakat buna girişirken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın ucu bucağı gözükmeyen bir yolculuk. O zorluklar devam edecek arka planda. O yüzden bu ayın içerisinde karşınıza yeni bir teklif gelebilir, yeni bir iş imkanı gelebilir. Siz bir şey üretebilirsiniz. Hani bu yola gideyim, bu yola başlayayım gibi. Bu ayın içerisinde yeni olan parayla ilgili başlangıçlarda zorlayıcı enerjiler mevcut. Bunu dikkate alarak karar verebilirsiniz. Bu ne anlama geliyor? Birazcık daha dikkatli davranmayı, araştırmayı ve sorgulamayı gerektiren bir süreç yaşanması gerekebilir sevgili Koç burçları. Şurada bir şey devirdim galiba, ses geldi. Ve yine Koç burçlarında geçmişten gelen saf sevgiyle, saf niyetle sevdiğiniz bu aileden hissetmiyorum. Geçmişten gelen sevdiğiniz bir çocukça bir duyguyla sevdiğiniz kişilerden parayla ilgili ve uzun zamandır da görüşmüyor olabilirsiniz. Parayla ilgili bazı yapının içerisinde o kişilerden desteklendiğinizi görebilirsiniz. Onunla yeni bir işe başlayabilirsiniz. Parayı ilgilendiren bazı sonuçları olan olayların içerisinde bulabilirsiniz ama bu kişi bu ayın içerisinde uzunca bir zaman görüşmedikten sonra geçmişten gelerek bu ayın içerisinde sizin hayatınızda tekrar bir gündem yaratacak. Öyle gözüküyor ve yine kendisini bambaşka bir vizyonla, bambaşka bir farklı versiyonla sunacak olan Koç burçlarının enerjileri var. Birazcık toplum önünde daha fazla gözükme, insanların önünde daha fazla gözükme. Belki yani bir yeteneğiniz var, işte bir tiyatro olabilir, müzik olabilir, sanat olabilir, resim olabilir. Yani kişisel yeteneklerinizle ilgili sahnelere görünür olacağınız, yani sahnelere çıkacağınız veya bir etkinlikler içerisinde belki eğitimlerini vereceksiniz, belki kendiniz o yeteneği sunacaksınız ama bu potansiyeller bu ayın içerisinde mevcut. Böyle girişimleri olan kişilerde, böyle bir düşüncesi olan kişilerde bu ayın içerisinde bu alanlarda girişimler yapabilirler. Enerjisi temiz gözüküyor çünkü.
Yine parayla ilgili konularda, parayla ilgili genel enerjilerde bu gündemler var. Ancak yoğun bir para kartı gelmemiş. Burada destekleyici kartlarımızla yorumu daha da detaylandırmaya çalışacağız. Parayla ilgili konularda eli kolu bağlı hisseden, belki ödemelerini yapamayan, belki kredidir, karttır, kiradır, faturadır, bunlarla ilgili sıkıntı yaşayan Koç burçlarının enerjileri olabilir. Paranın akışında bir problem gerçekleşmiş olabilir. Yani düzenli olan bir paranın gelmeyişi ya da bir işin son bulması, hani maaşlı bir yerde çalışıyorken işsiz kalmak gibi bir şeyler birazcık sanki parayla ilgili bir birikim, yani sorunların birikmesine yol açmış gibi gözüküyor olabilir. O da bizim dengemizi bozmuş olabilir. Yani zihnimiz sürekli bu konularla meşgul veya bu konularla dolu olabilir ve zihnimizdeki senaryolarda hep negatif senaryolar olduğu için kendimizi daha da fazla eli kolu bağlı hissetme potansiyeli içerir. Bu durumda olan Koç burçları için diyorum ki zihninizdeki o senaryolardan bir özgürleşin, enerji alanınızı bir tazeleyin. Bu konuyu nasıl çözebilirime odaklanın. Neden bu başıma geldi, neden bunları yaşıyorum vesaire değil. Ben bu konuyu nasıl çözebilirim? Ortada bir sorun var ve benim bu sorunu çözmem gerekiyor. Nereden başlamalıyım? Nasıl çözmeliyim enerjisinde olursanız dengede de kalarak konularınızı Çağların Şifacısı kartının enerjisiyle beraber kolaylıkla çözümleyebilirsiniz. Çünkü evren tarafından bu ayın içerisinde sıkıntılar yaşıyor olsanız dahi destekleyici etkiler de olacağı için türlü fırsatlar ve şanslarla da karşılaşacaksınız para kazançlarıyla ilgili. Dolayısıyla bu ay iyimser bakmak, olumlu beklentiler içerisinde olmak bizim için çok önemli. Yine burada 5. çakra, boğaz çakrası ile ilgili problemler yaşayan, yani kendini özgürce ifade etmekte. Belki sizin için iletişim işinizde çok önemli bir yere sahip. Dolayısıyla işinizle ilgili bu iletişim yeteneğinizi özgürce kullanamıyor olabilirsiniz. Veya bazı şeyleri eğitimler vererek, sunumlar yaparak sizde olan bilgiyi paylaşmak için bir iş alanı haline getirmeyi hedefliyorsunuz. Bu konuyla ilgili özgüven eksikliği yaşıyor olabilirsiniz. Bu konularla ilgili boğaz çakranızda eğer çalışma yaparsanız o alanlarda çok daha rahat yol alabilirsiniz. Yani kendi gerçek potansiyellerinizi ortaya çıkararak bunları çözümlemeniz kolay olabilir. Boğaz çakrada bazı bilgileri tutmak, yani içimizde olanı özgürce ifade edememek veya Yeteneklerimizi ortaya koyamamak, potansiyellerimizi açığa çıkaramamak bizde ciddi bir baskı yaratır. Boğaz çakrada baskı yarattığı için tiroid, ses tellerinde nodüller gibi, bademcik gibi konularda rahatsızlıklar, problemlere de sebep olabilir. O yüzden kendimizi ifade ederken özgür davranalım, rahat davranalım. Onu kırarım, onu üzerim gibi bir takım şeyler yapmamıza gerek yok. Endişeler yaşamamıza gerek yok. Bu alanda da boğaz çakra üzerinde yapılması gereken çalışmalar neyse internetten araştırarak bu çalışmaları yapmanızı ve nefes egzersizi de eklemenizi tavsiye ediyorum. Çok fazla katkı olacaktır. Şefkatli bağlantılar kartıyla beraber eşimizden, partnerimizden, aile üyelerimizden parayla ilgili konularda destekler almamız veya onun tarafından güçlendirilmemiz, kendimizi güçlü ve güvenli, korunaklı bir alanda hissetmemiz, bu yakın çevremizden, ailemizden, eşimizden, partnerimizden alacağımız o güven sayesinde kendimizi her ne kadar sıkıntılar içerisinde olan koç burçları da olsa güvende hissetmemizi sağlayacak etkiler. İşte ayın size yarattığı şans böyle bir şans, böyle bir destek. Dolayısıyla bazı sıkıntılar parasal konuda yaşanıyor olabilir. Burada zorlu bir başlangıç, burada eli kolu bağlı durumda hisseden koç burçları olabilir. Ama ayın içerisinde çağların şifacısı ve şefkatli bağlantılar kartıyla beraber de gerçekten destekleyici etkiler mevcut. O yüzden karamsarlığa kapanıp içimize kapanmayalım. Ortada olalım, işimizle, gücümüzle, sorumluluklarımızla, çabamızla, iyi niyetimizle, neşemizle. Bu neşe enerjisi çok önemlidir. Parayla aynı hizada titreşen bir enerjidir. Dolayısıyla neşeli olursak parayı da hızla kendimize getirmemiz son derece kolaylaşır. Burada cehennemin kapıları kartıyla beraber söylenmek istenen şey aynı buradaki gibi eli kolu bağlı durumda hissedip kendi zihninin içerisinde parasal konularla ilgili problemleri çok büyüten, abartan veya olduğundan daha yüksek bir enerjide, negatif bir enerjide bunun hisseden, yani sıkıntımız birse onu 10 şiddetinde hissetmemize sebep olan bir zihin durumu içerisinde olabilirsiniz. Cennet de biziz, cehennem de biziz. O yüzden eğer bu enerjide olanlar varsa kısa yürüyüşler yapmanızı, nefes egzersizleri yaparak zihninizi boşaltmanızı ve taptaze bir enerjiyle olasılıklara ve ihtimallere bakarak potansiyellerimizin peşinden koşmalıyız. Yani bunu ortaya çıkaracak bir takım adımlar atmalı, eylemlerde bulunmalıyız bu durumlardan kendimizi çıkarmak için. Yok eğer ben bu durumda kapanayım kalayım dersek yıllarca o durumlarda kapanıp kalırız ve her geçen gün enerjimiz daha da geriye çekilir. Ay içerisinde çok güzel noktalara gelecek olan, parasal konularla ilgili çok büyük fırsatlar kazanacak olan Koç burçları var. Aslında hepiniz birden destekleniyorsunuz ama kademe kademe, kimileri o desteği çok yoğun hissedecek, bilinç durumuna göre, biliş durumuna göre, kimileri daha az hissedecek ama genel olarak hepinizde bu şifa enerjisi aktif olacak para konularıyla ilgili. Yine burada bize bir farkındalık kartıyla uyarı gelmiş. Geçmişi bırakmak. Geçmiş dönemde, geçmiş zamanda belki parayla ilgili birçok kez sıkıntıya düştüğümüz zamanlar oldu. Belki işte inişler yaşadık, çıkışlar döndük, kazandık, kaybettik, yendik, yenildik, bir sürü şeyler oldu. O anıların enerjisi hala taze olabilir alanınızda. Oradaki deneyimlerde, kötü deneyimlerle ilgili şu an bambaşka bir gündem yaşarken bak o zaman öyle olmuştu, yine böyle olacak diye kendini o karamsar, kötümser enerjinin içerisine çeken Koç burçları olabilir. Diyor ki geçmişi bırak. Geçmişte olan oldu, biten bitti. Şu an geçmişi yaşamıyorsun. Şu an bambaşka kişilerle, bambaşka ortamda, bambaşka gündemlerle yaşıyorsun. Dolayısıyla oraya bağlı kalırsan ilerlemen mümkün değil. İlerlemek istiyorsan, gelişmek, büyümek istiyorsan geçmişi bırakmak zorundasın mesajı verdi. Burada Koç burçlarına ben son olarak şöyle bir şey eklemek istiyorum. Parayla ilgili tanımlarınıza mutlaka bakmalısınız. Çünkü bu zorlayıcı kart çıktıysa burada şöyle bir inanç kalıbınız olabilir. Zorluklarla kazanılan para erdemlidir. Böyle bir inanç kalıbınız olabilir. O yüzden bu zorlu yolları seçiyor olabilirsiniz. Veya yine eli kolu bağlı durumda hisseden kişiler. Burada cehennemin kapılarını yaşar gibi zihnin içerisinde negatif duygu ve kötümser beklenti içerisinde olan Koç burçları. Diyorum ki parayla ilgili tanımlarınıza bakın, zenginlik tanımınıza, servet tanımına bakın. Veya para sizin için neyi ifade ediyor? Paraya lanetler mi okunuyor, kahırlar mı ediliyor? Yani para sadece bir enerji ve para sizden bağımsız bir enerji değil. Sizin enerjinizin yansıması. Hayatınızın gidişatında parayla ilgili konularda çok büyük sıkıntılar yaşıyor ve gerçekliğinizde para konuları hep böyle aşağılardaysa mutlak suretle içinizde paraya karşıki hislerinize, duygularınıza, düşüncelerinize ve parayla ilgili kayıtlarınıza, kodlamalarınıza bakmak zorundasınız. Bu alanda olan hatalı veriler, datalar, bozulan yazılım her neyse onları düzeltmek zorundasınız ki Bu tekrar tekrar yaşanan bir kısır döngü belli ki burada bu zorluk alanı. O kısır döngüden ancak o şekilde çıkabilirsiniz. Bir uyarı da yine parayla ilgili konularda bizim çocukluk anılarımız çok önemlidir. Annemizin babamızın paraya karşı verdiği tepkiler, paraya söylediği cümleler çok önemlidir. Bu alanlarda o dönemlerden almış olduğumuz, satın almış olduğumuz, kopyaladığımız hatalı veri, data, negatif bakış açıları olabilir paraya karşı. Bunu da ekliyorum çünkü bu alanda ben bu enerjileri, bu hatalı veri dataları veya kök inançları görebiliyorum. Kök inançlarınıza bakın parayla ilgili konularda ve bu alanları hızlıca şifalandırın. Bu alanlar temizlenmezse, çünkü yaşınız kaç olursa olsun 10 yıl, 20 yıl aynı döngüler içerisinde dönüp durursunuz ama para güzeldir, para iyi bir şeydir, para bana kolaylık getirir, konfor getirir gibi güzel telkinlerle o kök inançlarınızı önce temizleyip, temizlemeden yapılan olumlamaların hiçbir faydası yoktur. Önce eski bakış açısını temizlemeniz gerekir. Sonra oraya yeni bakış açısının tohumlarını ekmeniz gerekir. Dolayısıyla henüz hiçbir temizlik çalışması yapmadan, durmadan papağan gibi olumlamalar tekrar etmenizin size ve bilincinize hiçbir faydası yok. O yüzden önce bir arınmalar yapılmalı. Ne olduğu, nasıl inanç kalıpları olduğu bir tespit edilmeli. Ondan sonra o inanç kalıpları temizlenerek yerine doğru ve sizi yükseltecek olan, mutluluğunuza hizmet edecek olan kayıtlar ekilmelidir. Bakalım melek mesajımız bu açılımla ilgili Koç burçlarına nasıl bir mesajda bulunacak, açılımı nasıl destekleyecek veya yeni bir gündem mi yaratacak? Açılımımız paraydı, mesaj da parayla ilgili geldi. Para, zaman ya da çaba hediyeleri. Bakın ayın içerisinde bir sürü fırsatlar var dedik. Şanslar geliyor. Yani güçlü kişilerden ve evrenden ilahi destek geliyor. Para, zaman ya da çaba hediyeleri. Yeni kariyer fırsatları diyor. İş arayan, burada işsiz olanların enerjisi olabilir demiştik. İş arayan, kazanç kapıları ile ilgili olasılıklara bakan kişiler için yeni kariyer fırsatları. Burada da demiştik ki yeni bir alana geçiş var. Yeni bir kariyer alanına, farklı bir versiyonla sunulacak bir iş. Burada dedik ki yeni bir fırsat var ama çok incele, çok araştır, zorlu bir yol olabilir dedik. Aynı şey meleklerimiz de tekrarladı. Bir kredi almak ya da borçları ödemek dedi. Çok güzel destek oldu Koç burçları için. Eğer borcunu ödeyememiş olan, bir şekilde çözememiş olan kişiler varsa güçlü kişilerin desteğini de alabilir demiştik. Veya aile fertlerinden, sevdiklerinden veya geçmişten tanıdığı bir kişiden destek gelebilir demiştik. Çağların şifacısı kartı merkezde gelip bütün Koç burçlarını desteklemişti. Melek mesajımızda diyor ki bir kredi almak ya da borçları ödemek diyor.
Bu ay bütün bu size yük olan parasal konularla ilgili tüm yüklerinizden arınmanıza niyet ediyorum. Bunu talep ediyorum. Açılımı kapatmadan hemen şöyle bir şifa çalıştıracağımız alanlara şifamızı başlatalım. Boğaz çakrasında blokaj olanlar için boğaz çakranızın açılması ve kendinizi özgürce ifade etmeniz için bu ihtimal olan, ay içerisinde ihtimal olan parayla ilgili konularda yeni bir başlangıç ama zorlu bir başlangıç olan alanda olan Koç burçları için bu da kendini eli kolu bağlı hisseden, bulunduğu durumdan çıkmazdaymış hissiyle ne yapacağını, ne yöne gideceğini bilemeyen Koç burçlarının önündeki tüm siyah tüllerin açılarak parlak bir zeminde görünür olmasını sağlamak için çalışsın enerji ve burada cehennemin kapıları diye çıkan kartta zihnimizin içerisinde kurduğumuz o kötü senaryoların alanları şifalansın niyetiyle bir şifa enerjisi çalıştırdık. Zaten sihirli frekansın enerjileri alana bağlandığım anda aktifti. Ama ben geçmişi bırakmak kartına da bir şifa enerjisi çalıştırmak istiyorum. Bunun sebebi de geçmiş bizi gerçekten çok fazla hızla ve yoğun bir şekilde geriye çeken bir enerji. Dolayısıyla burada geçmişle ilgili yaşadıkları deneyimlerden bir türlü çıkamayan, bir türlü ondan özgürleşemeyen ve orada bir travma haline gelmiş olan tüm bu olayların etkilerinden, enerjilerinden, eterik bağlarından özgürleşmeleri için Koç burçlarına şifa enerjisi çalıştırdık. Bu çalıştırmadığımız kartların hepsi muhteşem potansiyeller barındırıyor. Benim burada şifa enerjisi çalıştırdığım alanlara değil, burada gördüğümüz bu muhteşem güzel potansiyellere enerjimizi aktaralım sevgili Koç burçları ki ayın içinde ve ay sonuna kadar olan potansiyeller sizin hali hazırda hayatınızda olan parayla ilgili konuları hızla çözümlemenize destek olsun diyorum. Sevgili Koç burçları, sihirli frekansın yüksek titreşimli enerjileriyle bu önümüzdeki bir aylık sürecin para enerjilerine baktığımız açılımın burada sonuna geldim. Tüm güzel insanların hayatlarına şifa olsun, katkı olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olabilmek için zil tuşunu bildirimleri açık konuma getirmenizi rica ederim. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.